Sevindim. Dağlar gibi sevindim. Hepinize dualar yaptım.
Yıllarca topladığı otları satarak kanser olan oğlunun tedavisi için biriktirdiği parasını kaybetti, dünyası karardı.
Yani ben ona yani ekmek zannetmiştim, değilmiş.
Bu da ekmek çıkmayınca şöyle yapmış, bir şey yok dediğinden atıvermiş.
Heh, yani normal poşet diye attım ben. Yani içine ne olduğunu ben bilmiyorum.
Konya'nın Selçuklu ilçesinde yaşayan altmış yaşındaki Mümine Göz, yirmi beş Mayıs günü evinden çıkıp dolaşırken içerisinde para ve altın bulunan çantasını bir trafonun üzerine bıraktı. Döndüğünde parasını yerinde bulamayan Göz, polise gidip müracaatta bulundu.
Kartonları şuradan aldım. Şu bir kız çıkırdı oradan, tanır da geldiyse bunları da götürdü. Tamam kızım var aynı. O tarafa, bir teneke tarafa var ya hani bildin mi, görmüşsündür. Onun üstüne şöyle koydum poşeti, böyle koydum. Ha dönüverip alacaktım. Ne bileyim ben o kadınla erkeğin alıverip de gideceğini.
Selçuklu Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri çevredeki güvenlik kameralarından poşeti bir çiftin aldığını belirledi.
Hani köpekler için de ben yaklaşık sekiz on senedir bile toplarım. Bu duvar üstüne konanları, çöplüklerin etrafından, e, kapıları asılanları, trafa üstüne koyan poşetleri toplarım.
Kapılara asılanlar.
Tamam.
Bu ar, ar, aran on yıldır. Bu poşeti de hani almıştık. Hani memurlar geldi. Bize hani izlemişler. Bizi buldular. Ben de bunun ağzını hani hiç açmadım. Bu bir normal poşet diyerekten şu çöp tenekesine attım.
Parayı bulan çiftin oturduğu Yukarı Pınarbaşı mahallesine giden polis, Saadettin ve Şükran Ekli'nin aldıkları poşeti çöp kutusuna attıklarını öğrendi.
Vallahi.
Allah'tan siz gibi güzel insanlara denk gelmiş.
Evet yani.
Vallahi ya.
Yani şimdi atmışsın.
Dur ben açıvereceğim sana.
Çöp kutusunu arayan polis içerisinde üç yüz bin lira para ve yüz bin liralık altın olan çantayı buldu. Bulunan para ve altınlar Mümine Göz'e teslim edildi.
Şimdi bu paran kayboldu. Sonra da bulundu. Ne hissettin bulununca?
Bulundu. Sevindim. Dağlar gibi sevindim. Hepinize dualar yaptım. Allah'ım güç kuvvetlere kuvvet versin, güç versin, moral versin, gayret versin, güç versin, bilme gücü versin. Bilme gayreti versin, zeka açıklığı versin. <clears throat> Yani burnunuz kanamasın.
Helal paraydı ve bana geri geldi diyen Mümine Göz'ün oğlunun iki yıldır kanser tedavisi gördüğü öğrenildi.
Sat, yani ona vermez gibi de hani alır gibi bana tanıtmaz gibi oluyorum.
Oğlunun tedavisi için para mı biriktiriyorsun?
Hani benim param gibi, şu gibi ucuna gidiyor, çok duygusal.